Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Beyaz Kanatlı Vampir 2'nin 3. bölümü olan Lucy Uyanıyor bölümünü okuyacağız. İsterseniz yavaş yavaş başlayalım. 3. bölüm Lucy Uyanıyor. O günden sonra aramıza katılan ihtiyarın anlattığı eski hikayelere, Tosbağa'nın komik ve utanç hallerine, sevimli kız Ala'nın sürekli değişen tavırlarına alışmaya başlamıştım. Daha açığı onları sevmiştim. İyi vakit geçiriyorduk. Bon amca bize yemek pişiriyordu. Tosbağa, Ala ve ben de malzeme bulma işini hallediyorduk. Ama ben olmasam bile mutlaka Lucy'yi birine emanet ediyordum. Derken Lucy'yi ısrarı tam tamına 3 gün geçmişti. Ertesi gün, yani 4. günün sabahı Lucy dönüşümün tamamlayınca uyanacaktı. "Hey Luke, merhaba" diye büyülü bir sesle gözlerimi dördüncü günün sabahına açtım. Lucy yatağında doğrulmuş bana bakarak öylece gülümsüyordu. Daha önce neye benzediğini hakkında az çok bir tahminim vardı. Aa, pardon, yoktu ama bu kadar da zayıf fazlaydı. Çok biçimli, kusursuz bir yüz, dolgun dudaklar, inci inci gibi dizili, güldükçe ışıl ışıl parlayan dişler, bir şampuan reklamı için türlü türlü oyunlarla hazırlanmış gibi gözüken çok güzel ve parıltılı. Omuzlarına dökülen saçları ve en sonunda eşsiz bir fizik. İçimden çok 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 gerçekten harikasın demek kendimi alamadım. Ne diyeceğimi bilemiyordum ve avuç içlerimden terler fışkırıyordu. Kekeleyerek yalnızca merhaba diyebildim. Sanki etrafına ışıklar saçarak "Merhaba Luke, kendimi çok iyi hissediyorum" diyerek yatağından indi. En son üzerinde olan beyaz renkli gömlek ve dizüstü etek vücuduna yapışmış, gerilim ve neredeyse cırt diye yırtılacakmış gibi duruyordu. Ona yeni kıyafetler hazırlamayı unutmuştum. Ama şu an bunu hiç düşünecek halde değildim. Kendi kendime sürekli etkisi altında kalmamalıyım, etkilenmemeliyim diye telkinde bulunmaya başladım. Etkilendiğimi gizlemeye çalışarak kıyafetlerini değiştirmelisin dedim. Başını eğip gülümseyerek kıyafetlerine baktıktan sonra "Evet, artık çok küçükler" deyip göbeğini içine çekerek eteğinin düğmesini gevşetti. Oh, sanırım böylesi daha iyi. Peşinden bale yapıyormuş gibi kendi etrafında dönmeye başladı. Bir taraftan da ortalığa göz atıp yeni arkadaşlar edinmişsin diyordu. O sırada Ala, Tosbağa ve Bon amca uyuyordu. Aa evet, hepsi de çok iyiler dedim. O kadar büyüleyici ve mutlu görünüyordu ki etkisi altında kalmamak, acemi aşıklar gibi davranmamak neredeyse imkansızdı.
Yanıma kadar yürüyüp karşıma dikildikten sonra birkaç saniye gözlerimin içine baktı. Tebessümle "Teşekkürler Luke" dedi deyip bana sarıldı. Kalp vuruşlarını çok güçlü bir biçimde yüreğimde hissedebiliyordum. Kulağıma yanaştı. Oradan nasıl kurtulduk bilmiyorum ama Luke, umarım sana zorluk çıkarmamışımdır dedi. Her şey için teşekkür ederim. En sonunda da yanağıma bir öpücük kondurdu. Hemen peşinden gözlerini benden ayırmadan yavaşça geriye doğru birkaç adım attıktan sonra tam aynanın karşısına gelince durdu. O ana kadar mutluluktan aynaya bakmayı bile akıl edememişti. Kendini aynada görünce iç çekip elleriyle ağzını kapatarak bana döndükten sonra kekeleyerek "A, inanamıyorum" dedi. Sonra büyülenmiş gibi saçlarının uçlarından tutarak ağır ağır aynaya doğru yürüdü. Tam karşısında durup tek kelime bile etmeden bir an olsun gözlerini ayırmadan kendisini seyretmeye başladı. Daha sonra "Bu imkansız" deyip başını sağa sola çevirdikten sonra kederle "Sanki anneme bakıyorum" dedi ve birkaç damla yaş yanaklarından süzüldü. Bir süre daha öylece aynaya baktıktan sonra kendi kederi bir kenara atıp neşeyle bana döndü ve saçlarının ucuna parmaklarına dolayarak "Nasıl görünüyorum?" diye sordu. Ona eşsiz, olağanüstü, göz kamaştırıcı, tarifsiz gibi şeyler söylemeyi çok isterdim. Ama işte nasıl söylenir içimi şey gibi bir tür korku, tarifi olmayan bir korku kaplamıştı. Olması gerektiği gibi dedim ve nedense sesim birazcık öfkeli gibi çıkmıştı. Yüzü biraz düştü ama hemen kendini toparladı. Evet, doğrusu kelime bu olmalı dedi. Peşinden arkasında da aynaya dönüp endişeyle "Neden kanatlarım yok?" diye sordu. Bunun farkında bile değildim. Birden neye uğradığımı şaşırmıştım. Hızla yaklaşıp sırtına kanatlarının olması gereken yere dokundum. Yutkunup yavaşça ellerimi gezdirdim. Aklıma ilk gelen şey gelişim bozukluğu oldu. Daha önce de buna benzer sorunla sadece bir kez karşılaşmıştım. Doğuştan kanatları olmayan bir çocuktu. Yetişkin beyaz kanatlar onu sandalyeye çıkarıp sonra da aşağıya atlamasını istemişlerdi. Çocuk atladığında hiçbir şey olmamıştı ve ona gelişim bozukluğu tanısı konulmuştu. Umarım böyle bir şey değildir diye iç geçirip sandalyeyi çektim. Çık ve aşağıya atla dedim. Lucy ne yapmaya çalıştığımı anlamıştı. Endişeyle sandalyeye çıktı. Kollarını açıp heyecanla bir süre bekledi. Neyle karşılaşacağımızı ikimiz de bilmiyorduk ama içimden bir his kanatlarının açılmayacağını söylüyordu. Çünkü her neyse kötüye yormasam daha iyi olacak derken havaya doğru zıpladı. Dizlerini kırıp karnına doğru çekerek kendini boşluğa bıraktı.
Ve birden şimşek hızında paraşüt açılmış gibi bir sesin ardından 3 metre uzunluğundaki ve kar beyaz rengindeki kanatları hışımla gerildi. Lucy boynunu yere doğru sarkıtmış, "Aa, uçabiliyorum!" diye çığlık çığlığa bağırıyordu. Havada asılı durarak kanat çırpıyordu. Derin bir oh çektim. Hem de çok derin, çünkü bir önceki gece gördüğüm rüyayı hatırlamıştım. Lucy'nin kanatları çürümüş, yok olup gitmişti. O sırada gürültüyle uyanan Ala'nın yatağından doğrulmuş hayranlıkla Lucy'nin kanatlarının çırpılışını izlemeye başladı. "Bu harika! Daha önce bu kadar beyaz görmemiştim," dedi. Doğrusu ben de büyülenmiştim ve onu kanat çırparken görmek beni fazlasıyla etkilemişti. Ellerimi birbirine çarpıp "Lucy, harikasın!" diye bağırdım. "Luke, bu muhteşem bir şey, woohoo!" derken gürültülere kayıtsız kalamayan Tosbağa da uyandı. Keşke hiç uyanmasaydı. Kabuğundan birdenbire fırlayıp normale, yani vampire döner dönmez onun yalnızca sıradan bir tosbağa olduğunu zanneden Lucy, "Bu da ne?" diye çığlık atarak panikle kanatlarını hızla çırpınca haddinden fazla yükseldi ve başını tavana çarptı. Az daha kanatlarını kırıyordu. Telaşla "Sakin ol Lucy, sakin ol Lucy, kanatlarını kıracaksın," dedim. Korkuyla "Aa, bir tosbağa nasıl?" deyip başını tekrar tavana çarptı. Ay, kollarımı uzatıp elimi tut ve yavaşça yere kon lütfen dedim. Yavaşça alçalıp elimi yakaladı ve yere kondu. Titreyerek bir tosbağadan böyle bir numara beklemiyordum doğrusu dedi. Sizi tanıştırayım dedim. Bu Freddy, kısaca Tosbağa. Bu lakaba neyin neden olduğunu söylememe gerek yok sanırım diyerek Tosbağa elini uzattı. Şoku üzerinden atamayan Lucy, "Evet anlayabiliyorum," dedi. "Üzgünüm, daha önce böyle bir şey görmemiştim. Seni de korkuttum." Ala birden ranzadan fırlayıp ortamıza kondu. Lucy'ye elini uzattı. Ben de Ala, de, Ala dedi. Kanatları harika. "Teşekkür ederim," dedi Lucy. Sonra Ala ile bir kez de alıcı gözle baktıktan sonra "Gördüğüm en çekici kız sen olmalısın," diye ekledi. Ala biraz olsun şımarmıştı. Olduğu yerde sağa sola süzülüp kimsenin duyamayacağı bir sesle teşekkür etti. O sırada ihtiyar Bond kükredi. Hepimiz yerimizden hoplatacak güçle. Hor! Kendi horultusundan uyanan ihtiyar Bond ellerini göbeğinden yalnızca sağ gözünün kapağını kaldırarak "Çok gürültü yapıyorsunuz çocuklar. Biraz huzur verin lütfen," dedi. Sonra kollarını birbirine sarıp uykusuna kaldığı yerden devam etti. Gerçekten komikti. Hepimiz birden ihtiyar Bon'a koşup kollarından tutarak güçlü bela ayağa kaldırdık. "Lucy ile tanış Bon amca."
Gözlerini ovuşturup şaşkınlıkla "Aman Allah'ım, o uyuyan şişko kız sen misin?" dedi. Lucy balerin gibi ellerini önde yavaşça dizlerini kırarak eğildi. "Evet efendim, o benim," dedi. "Çok güzel görünüyorsun. Harika kanatların ve büyüleyici bir sesin var," dedi. Lucy iltifatlarına kayıtsız kalmadı. "Çok tatlısınız," diyerek Bon amcanın yanağından öpücük kondurdu. Bon amca, "300 yıl daha gençleştim şimdi," dedi ve olduğu yerde taklalar atmaya başladı. Hepimiz birden gülerek birbirimize sarıldık. Herkes birbirini çok sevmişti. Sanırım artık biz bir aileydik. Tanışma faslının ardından hep birlikte Lucy'nin ilk gökyüzünün gezişine şahitlik etmek için mağaradan göğe fırladık. Lucy'nin korkusuz ve ustaca kanat çırpışlarına beni şaşırtıyordu. Kapıdan çıkıp kendini uçuruma bırakırken bile bir an olsun tereddüt etmemişti. Kendi ilk uçuşum aklıma geldi de bataklığa saplandığımda kendimi aptal gibi hissetmiştim. Ve bir daha uçmamaya yemin etmiştim. Ta ki uçurumun kenarında bizi sıkıştıran canavar kurbağadan Lucy'yi ve kendimi kurtarmak için boşluğa atladığım ana kadar. Luke, seni kolaylıkla yakalayabilirim. Denemende fayda var Lucy. Daha hızlı olmalısın. Daha, daha da. Hey Tosba, biraz olsun kanatlarını yormayı dene. Buna ne gerek var Ala? Çocuklar, beni bekleyin. Yaşlılara biraz saygı lütfen. 300 yıl gençleşmiş dememiş miydin? Biraz abartmış olmalıyım. O gün akşama kadar sırf Lucy'nin gönlü olsun diye defalarca kanatlarımızı parçalanıncaya kadar gökyüzünde süzüldük. Yeni öğrendiği hareketleri alkışlamaya çimdik atıyordu. İhtiyar Bona bile şükürler olsun ki en sonunda ağzından içine yorgunluk kelimesi geçen bir cümle çıkmıştı. Tamam çocuklar, artık yoruldum. Kanatlarım ağrımaya başladı. Ayla, ah, ah, bir an hiç yorulmayacaksın sanmıştım Lucy. Yoruldum dedim ya hala. Eminsin değil mi? Çünkü mağaraya dönüp tam ayaklarımı uzattığım sırada lütfen Ala, son kez lafını duymak istemiyorum. Mağaraya ilk kim varacak? 1, 2, 3. Bon amca olamaz. Bu kız yorulmak nedir bilmiyor. Kalp krizinden ölen ilk vampir sanırım ben olacağım. Neyiniz var sizin? Neden yarışmıyorsunuz? Tosba, ah, tamam Lucy, sen kazandın. Kanatlarım koptu. Mağaraya gittiğimde ilk işim kabuğuma çekilip güzel bir ilk uyku çekmek olacak.
Mağaraya girdiğimde sözünü tuttu ve kapıdan içeri adımını atar atmaz tosbağaya dönüştü. Kabuğuna gömüldü ve biz de kendimizi yere zor atmıştık. Biz derken bir eksikle tabii. Lucy'yi katmıyorum. O hala aynanın karşısına geçmiş sağa sola dönerek kendini izliyordu. O sırada yerde boylu boyunca yatarak aklıma tılsım geldi. Acaba Lucy'nin ne tür tılsımı vardı? Bunu çok merak ediyordum. Güçlükle başımı kaldırıp tılsımlarını hiç hissettin mi diye sordum. Bir şansım daha olsaydı kesinlikle bu soruyu sormazdım. Başını bana çevirip baktıktan sonra birden kafasındaki ampuller devreye girmişti. Büyük bir çığlık koparıp kollarımdan tutarak beni ayağa dikti. Meraklı gözlerle bakıp olduğu yerden zıplayarak hadi göster bunu nasıl anlayabilirim derken babasının elindeki sürpriz doğum günü paketine bir an önce kavuşmak isteyen bir çocuktan farksızdı. Bunu içinde hissedebiliyor olmalısın dedim. İçimden hiçbir şey hissetmiyorum ama tam olarak emin değilim. Hadi bana biraz örnek göster. Çişinin gelmesi ya da karnının acıkması gibi dedim. Bu saydıklarının ikisi de şu an hissediyorum ama bunların tılsım olmadıkları kesin diye karşılık verdi. Doğrusunu söylemem gerekirse suratıma püsküren bir çişle sulanmaktan korkmadım desem yalan olur. Tamam, şunu deneyelim dedim. Birkaç adım geriye çekilmesini söyleyip birden kanatlarımı açtım ve ona zarar vermeyecek güçte bir rüzgar tılsımı gönderdim. Göndermez olsaydım. Ama ben bunu... Arkadaşlar, Beyaz Kanatlı Vampir 2'nin 3. bölümünü de bitirdik. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay dostlar.